Arkadaşlar, şimdi robotumu anlatıyorum. Bu böyle gidiyor. Bu böyle kumandası. Böyle bir şey. Böyle. Olmuyor. Şimdi böyle. Böyle bir modu var. Böyle. Yani böyle gidiyor. Şuraya bir şey koyabiliyoruz. Silgi falan. Bu da böyle ellere bir şey taşıyabiliyor. Böyle tutabiliyor. Göstereyim arkadaşlar. Bir tane böyle bir Lego verelim. Şimdi de taşıyacak. Bakın arkadaşlar. Böyle taşıyabiliyor. Bir de böyle şuraya da koyabiliyoruz. Şu arkasına. Böyle bir şey lazım olursa böyle kullanabiliyoruz. Yani böyle. Arkadaşlar, bir de şurada ışıkları yanıyor, görüyorsunuz. Böyle algılıyor. Yardım edelim. Böyle gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle. Uhu, çok güzel gidiyor. Uhu. Arkadaşlar halıda çok hızlı gidemiyor. Yani daha iyi gidiyor ya. Arkadaşlar böyle. Şöyle şey götürelim. Turbulu.
Güne güzel güzel devam etmemi bekliyorum. Bu kadar saygısızlık. Bak kaç kere dedim ama konuşacağım, ama konuşma, ama konuşması hiçbir şekilde konuşturmadım. Konuşamadım.
Arkadaşlar böyle. Böyle bir modu var. Bir de şöyle bir modu var. Bir de şöyle bir modu var. Bir de şu dediğim gibi. Böyle. Böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle bir yere kadar kendisi gidebilir. Arkadaşlar böyle gidiyor. Arkadaşlar bakın elim, diğer elim burada. Diğer elim burada. Böyle kendisi gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar video bitmek üzere. Herkese görüşürüz. Like ve abone atın lütfen.